Geldin.
Mesela hoş bulduk.
Aa, hoş geldin başkanım, hoş geldin.
Ne var ne yok, iyisiniz?
İyiyiz, iyiyiz ama Türkiye'nin ekonomisini sen bıraktın, çok zor durumdayız.
Heh.
iki bin beş yüz lirayla geçinme olur mu? Elimizi vicdanımıza koyalım başkanım ya.
Mümkün değil.
Vallahi çok ay, kötü durumumuz, kurban olayım teyzenin sana kurban olsun.
Biz Deva Partisi, Deva Partisi'ni kurduk.
Heh.
Çalışıyoruz.
Evet.
Ülkenin hukukunu da, adaletini de, eğitimini de hepsini düzelteceğiz inşallah.
Türkiye bitti başkanım, yazık günah bak.
Yeniden ayağa kalkar.
Bak dede, dedem, dedem öldüğü güne kadar ağladı ki abim savaşa gitti, ölüsü de gelmedi, dirisi de.
Türkiye güçlü. Yeniden ayağa kalkarız.
Biz hep beraber böyle savaşarak atalarımız dedemiz bu Türkiye'yi kurtardı.
Doğru. Doğru.
Yazık bu Türkiye'nin bu duruma gelmesi çok yazık yani.
Gene kurtarırız.
İçler acısı, güveniyor sizlere zaten.
İnşallah.
Umudumuz var zaten.
İnşallah.
Umudumuz olmasa hiç yaşamayalım biz burada.
İnşallah.
Yazık günah başkanım ya.
Bir seçim gerekiyor. Seçim, o seçimden sonra ülke ayağa kalkar yürür inşallah.
İstiyoruz o seçimi. Biz o, oraya getirdiysek de indirmesini bileceğiz yani.
Aynen öyle.
Sen beceremezsen seni de indiririz.
Aynen. O demokrasi o.
Öbürü becer. Böyle olmalıyız. Böyle olmalıyız ya.
Demokrasi o.
Yazık günah ya.
Demokrasi bu demek zaten.
Heh.
O kadar.
Şimdi sen sıcak çorba içerken ben şurada aç kalırsam vicdan buna Allah razı gelir mi?
Olmaz. Olmaz.
Veya benim komşum aç kalırsa benim vicdanım rahat eder mi buna?
Tabii. Asıl, asıl enflasyon var ya, enflasyon.
Evet, yüksek.
Asıl enflasyon en çok bizim dar gelirli vatandaşlarımızı etkiliyor.
Aşağıda dur.
En çok emeklilerimizi etkiliyor.
Evet. Evet.
Zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor.
Eşim emekli, iki bin beş yüz lira alıyor.
Ya.
Allah'tan korkalım. Elektrik mi verelim, su mu verelim, ekmek mi alalım?
Doğru.
Günah yani. Bir de bakanlarımız çıkıyor diyor ki soğan ekmekle talim edin, iki tane domates alın. Aha bak bakanım, aha ben bir yeşillikten başka. Heh, ha buraya bile kırk elli lira verdim gidiyorum.
Yok, bir tanesi geçen ne demiş?
Başka hiçbir şey.
Eğer demiş et alamıyorsanız kuzu kestirin demiş.
Heh.
Daha ucuza geliyor demiş.
Tabii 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 kestiririz kestiririz. Kurban bayramından kurban. Vallahi billahi evime gitme kısmet olmasın. Bayramdan bayrama eti görüyoruz. Başka kesinlikle yok.
Ya.
Ben bir de torun bakıyorum. Eşinden, oğlum eşinden ayrılmış. Ben bir de onların yavrularına bakıyorum. Onları okula gönderiyorum.
Abi koskoca ülke.
Güzel kızım benim ya.
Koskoca ülke. Avrupa'nın en büyük topraklarına sahibiz.
Heh.
Yemyeşil ovaları var, dağları var, yaylaları var. Ama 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 ülkede tarım politikası olmayınca et bu kadar pahalı oluyor işte.
Dört mevsimi birden yaşıyoruz. Yetiştiremiyoruz bir şey.
Dışarıdan ithal, her şey ithal.
Evet.